Tahtaya vurmak, özellikle birine nazar değmesinden veya kötü bir şeyin olmasından korkulduğunda yapılan bir batıl inançtır. Bir kişi olumlu bir şey söylediğinde ve bunun üzerine olumsuz bir şeyin olmasından endişe duyulduğunda çevresindeki bir tahta yüzeyine vurulur. Hristiyanlık ve İslamiyet'ten önce İrlanda'dan Hindistan'a kadar dünyanın pek çok yerinde pagan inanışına sahip pek çok kişi ağaçlara tapıyor ve onları efsaneleştiriyordu. Paganlar ağaçları tanrıların ve güçlü ruhların meskeni olarak görürlerdi. Özellikle meşe ağacı çok sayıda yıldırım çektiği için Tanrı'nın evidir veya Tanrı'nın yeryüzüne indiği yerdir diye düşünülürdü. Bu nedenle Amerikan yerlileri ağaca vurma hareketini meşe ağacına yaparlardı. Diğer çıkış noktasının ise ağaca tapanların tanrılar ve ruhlardan bir şey isterken elleriyle ağaca dokunmaları ya da doğaüstü güçlere olan minnettarlıklarını gösterme şekli olduğu düşünülmektedir. Türklerde ise tahtaya vurma geleneği Orta Asya'da şamanizm inancıyla yaygınlaştı. Şamanlar ağaca vurarak ağacın içindeki güçleri uyandırır ve kötü ruhları kovarlardı. Bu gelenekle birlikte dini bir tören şans getireceğine ya da şansını devam ettireceğine inanılan batıl bir inanca dönüşmüştür. Merdiven altından geçmek. Hristiyanlıkta üçgen, baba, oğul ve kutsal ruhtan oluşan teslisi simgeler. Bir merdiven duvara yaslandığında oluşan üçgen şeklinden geçmek, kutsal yapının bozulması olarak yorumlanmış. Orta Çağ Avrupa'sında üçgenin bozulmasının kötü ruhları çağırabileceğine ve kötü şansa neden olacağına inanıldığından insanlar merdiven altından geçmekten kaçınmıştır. Merdivenle ilgili bu inanç farklı kültürlerde de benzer şekillerde kendini gösterir. Örneğin Antik Mısır'da üçgen figürü piramitlerin temel simgelerindendi ve bozulmaması gereken kutsal bir geometrik yapı olarak kabul edilirdi. Dolayısıyla bir üçgenin altından geçmenin kötü şans getireceği inancı bu kültüre de köklü bir şekilde yerleşmişti. Zaman içerisinde farklı toplumlar üçgen şeklinin kutsallığı ve merdivenin altından geçmenin getirdiği uğursuzluk inancını benimsedi. Batıl inancın başka bir yönü ise tamamen pratik nedenlere dayanmaktadır. Eski çağlarda ve hatta bugün bile merdivenlerin altından geçmek bir güvenlik riski taşır. Özellikle taş veya ahşap merdivenler kullanıldığında altında yürümek düşme ve yaralanma tehlikesi yaratır. Bu yüzden insanlara merdivenlerin altından geçmemeleri öğütlendi ve bu uyarı zamanla bir tür batıl inanca dönüştü. Kırık ayna. Ayna kırılmasının uğursuzluk getireceğine olan inanış en eski batıl inançlardan biridir. Eskiden insanlar yansımalarına bakmak için parlak yüzeylere, göllere ve havuzlara bakarlardı ve baktıkları yerde dalgalanma veya titreşim olması felaket anlamına geliyordu. Eski Mısır ve eski Yunan'da da parlak yüzeyden yansıyan görüntünün insanın ruhunu yansıttığına inanılırdı. Bu yüzden kırılmaz metal aynalar yaparak görüntülerinin bozulmamasını garantiye alıyorlardı. Roma'da ise camcılık ileri olduğundan ayna kırılmaları daha fazlaydı ve kırık aynaların kötü talihin işareti olduğu kabul görüyordu. Romalılar her yedi senede hayatın kendini yenilediğine inandıklarından camın kırılması sonucu ruh ve dolayısıyla insanın sağlığının kendini yenileyerek sağlığına kavuşması için yedi yıl geçmesi gerekiyordu. Batıl inancın artmasıyla birlikte kötü şansı tersine çevireceğine inanılan bazı çözümler üretildi. Örneğin Aynanın kırılan parçaları toplanır ve güneye doğru akan bir ırmakta yıkanırsa veya toprağa gömülürse kötü şans yok edilmiş olur. Kara kedi. Birçok kültürde kara kediler uğursuzluk, kötü şans veya felaketle ilişkilendirilmektedir. Günümüze kadar ulaşan bu inanç kültürler arasında farklılıklar gösterse de genellikle kara kediyle karşılaşmanın kötü bir şansa veya talihsizliklere yol açacağına inanılır. Eski Mısır'da kara kediler bugünkü inancın aksine kutsal sayılırdı. Hatta toplum dışı kara kedilerin tanrıça olduğunu kabul ediyordu. Bu kedilerin öldürülmesini engellemek için kanunlar bile çıkarılmıştı. Hristiyanlık yayılmaya ve kendinden önceki kültürlerin sembol olarak kabul ettiği şeylere kötü anlamlar yüklemeye başladığında insanların kara kedilere bakış açısı değişmeye başladı. Hristiyanlığın inatçılık, özgürlük gibi karakter özelliklerine şeytani anlamlar yüklemesi ve kara kedilerin geceleyin şeytana dönüştüğü gibi inançların kilise tarafından Avrupa'ya yayılması insanların bu hayvanlara olan nefretini iyice arttırdı. Evinde kedi besleyen binlerce kadın, cadı ya da büyücü olduğu gerekçesiyle kedileriyle birlikte yakılarak öldürüldü. Fransa'da Kral on üçüncü Louis bu uygulamayı yasaklayana kadar her ay binlerce kedi yakıldı. on üç sayısının uğursuzluğu. on üç sayısının uğursuz olduğuna dair inanç bir çeşit korku hastalığı olarak kabul edilmiş olup adı Triskaidekafobia'dır. Bu inancın kökleri mitolojik tanrıların yaşadığına inanılan çağlara, İskandinavya topraklarına kadar gider. Işık ve güzellik tanrısı Balder'in verdiği ziyafete on iki kişi davetliyken yalanların ve hilelerin tanrısı Loki davetli olmadığı halde zorla on üçüncü kişi olarak katılmak ister. Çıkan tartışmada Loki, Balder'i öldürür. İskandinavya'dan Avrupa'nın güneyine kadar yayılan bu mit Hristiyan din adamları tarafından Hazreti İsa'nın son yemeğine uyarlanır. Bu uyarlamada Balder'in yerini Hazreti İsa, Loki'nin yerini de İskarot alır. Bu yemekten yirmi dört saat sonra İsa çarmıha gerilerek öldürüldüğü için Hristiyanlarda akşam yemeğinde on üç kişi bir araya gelirse bunlardan birinin başına bir felaket geleceğine inanılır. Eski Mısır'da ise on iki sayısı kutsaldı ve döngüsel yaşamın, evrenin ve astronomik düzenin bir sembolüydü. on üç bu düzenin dışına çıkmak olarak kabul edildiği için bu sayı batıl inançlarla ilişkilendirilmeye başlandı. Orta Çağ'da tapınak şövalyelerinin katli ve mallarına el konulması on üç Ekim bin üç yüz yedi Cuma günü gerçekleşmiştir. Bu olay da on üçüncü Cuma'nın kötü şansla anılmasına neden olmuştur. Bu inanış günümüzde otellerde on üçüncü katın atlanması, uçak koltuklarında on üçüncü numaralı sıranın olmaması gibi çeşitli şekillerde modern yaşamada yansımıştır. Gece tırnak kesmek, halk arasında pek çok kişiye göre kötü şans veya olumsuzlukla ilişkilendirilen bir batıl inançtır. Geceleri negatif enerjinin ve ruhların daha aktif olduğuna ve tırnak kesmenin onları daha güçlü çekebileceğine inanılmaktadır. İnsanlar tırnak kesmeyi kesme eylemiyle ilişkilendirir ve bu eylemin enerji dengesini bozacağından ve talihsizliğe veya kötü alametlere neden olabileceğinden korkarlar. Bazı Çin ve Japon inançlarında da gece tırnak kesmek kişinin ömründen bir parça götürür veya kötü şansın habercisidir. Özellikle Japon Japonya'da gece tırnak kesmenin kişinin ölümüne yol açabileceği veya talihsizlik getireceği düşünülür. Hint mitolojisi ve Ayurveda geleneklerinde tırnak kesimi ile ayın enerjisi arasında özel bir bağlantı vardır. Ayın sakinliğinin dengeyi ve şifa enerjilerini simgelediğine inanılır. Ayurveda'ya göre ayın enerjisi akşam ve gece zirvededir ve bu saatlerde tırnak kesmek ayın enerji akışını bozarak genel sağlığı olumsuz etkileyebilir. İslam kültüründe ise gece tırnak kesmenin doğrudan yasaklandığına dair bir hüküm bulunmamakla birlikte temizliğin gün ışığında yapılması tavsiye edilmiştir. Kapıya at nalı asmak. At nalı genellikle iyi şans ve koruma ile ilişkilendirilen eski bir batıl inanç sembolüdür. At nalının özellikle eski toplumlarda uğur getirdiğine inanılır ve genellikle evlerin girişlerine asılır. At nalının bir şans tılsımı olarak işlev görmesinin en eski kökenleri nalın vulva şeklinde olmasında ve pagan ay tanrıçası Diana'ya ve onun kutsal vulvasına yapılan yakarışlarda yatmaktadır. At nalının iyi şans getirdiğine dair en ünlü hikaye ise azizlik mertebesine erişmeden önce nalbantlık yaptığı anlaşılan Aziz Dunstan'ın hikayesidir. Hikayeye göre bir gün şeytan Dunstan'ın dükkanına girerek atı için yeni nallar ister. Dunstan şeytanı tanıyınca bunu umursamaz bir tavırla karşılar ve nalları ata çivilemek yerine bir tanesini şeytanın ayağına çakar. Acı içinde kıvranan şeytan Dunstan nalı çıkarmayı kabul ederse kapısının üstüne at nalı çakılmış bir eve asla girmemeyi kabul eder. Yılbaşında on iki üzüm yemek özellikle İspanya ve bazı Latin Amerika ülkelerinde yaygın olan bir batıl inançtır. Bu ilginç geleneğin tam olarak ne zaman başladığı bilinmese de İspanyollar ve Fransızlar tarafından ortaya çıktığı tahmin edilmektedir. Günümüzde hala Barcelona, Madrid ve Bilbao gibi büyük şehirlerde insanlar bir araya gelerek masanın altında on iki üzüm yiyerek yeni yıl için hep birlikte geri sayım yapıyor. Bu ritüelde gece yarısı her biri bir ayı simgeleyen on iki üzüm yenir ve her üzümün yeni yılın her bir ayı için iyi şans getireceğine inanılır. Avuç içlerinin kaşınması. Bazı inançlara göre kaşınan sol avuç para geleceği anlamına gelirken kaşınan sağ avuç para kaybetmek üzere olunduğu anlamına gelir. Sol el pasif enerjiyi, sağ el ise aktif enerjiyi tutuyor gibi görünmektedir ve bu da sembolik olarak paranın giriş çıkışını açıklamaktadır. Ayrıca kaşınan avuç içini tahtaya sürtmenin iyi şans getireceği inancı da vardır. Bu batıl inancın kökleri Hristiyanlık öncesi dönemde Avrupa'da yaşayan Saksonlar ve Keltlere kadar uzanmaktadır. Saksonlar derilerini gümüşe sürtmenin çoğu hastalığa çare olduğuna inanırlardı. Bu yüzden kaşınan avuçlarını gümüşe sürmeye başladılar ve zamanla gümüşe sürtünmenin iyi olduğu anlamına geldiği bir batıl inanca dönüştü. Bu batıl inanç daha sonra Romalılar tarafından, özellikle de falcılar tarafından benimsenmiş ve bugün bildiğimiz versiyonuna dönüşmüştür. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.